Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle 2. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 177, 175, 176, 177, 178 SDR DİKEY Yayıncılık 2. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı Dini Bayramlarımız Metni Etkinlik Cevapları sayfa 174, 175, 176, 177, 178'i yapacağız. 2. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı Dini Bayramlarımız Metni Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 174, 175, 176, 177, 178. Soru: Dini bayram ifadesinden ne anlıyorsunuz? Kısa cevap: İslam dininde önemli olan gün ve gecelerin kutlandığı günlere dini bayram deniliyor. Uzun cevap: Dini bayram ifadesinde İslam dininde özel olayların yıl içindeki tekrarlı olan günlerin kutlandığı gün olduğunu anlamaktayım. Soru: Resimleri inceleyiniz. Gördüklerinizi anlatınız. Cevap: Birinci resimde ev temizleniyor. İkinci resimde bayram şekeri alınıyor. Üçüncü resimde ev baklavası yapılıyor. Dördüncü resimde ise kurbanlık koyunlar görmekteyim. İkinci sınıf Hayat Bilgisi SDR DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 177 cevapları. Soru: Dini bayramlarımız hangileridir? Söyleyiniz. Cevap: Dini bayramlarımız Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'dır. İkinci sınıf Hayat Bilgisi SDR DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 178 cevapları. Etkinlik yapalım. 1. Dini bayramları kimlerle ve nasıl kutladığınızı anlatan bir yazı yazınız.
Kısa cevap. Dini bayramlar büyüklerimizle, akrabalarımızla, ailemizle kutlanır. En güzel kıyafetlerimizi giyeriz. Sevdiklerimizin bayramını kutlarız. Birbirimize hediyeler veririz. Uzun cevap. Dini bayramlar aile büyüklerimizle, sevdiklerimizle kutlanır. Sabah uyandığımızda en güzel kıyafetlerimizi giyerek aile büyüklerimizin ellerini öperiz. Onlardan bizim için hazırladıkları hediyeleri alırız. Hep beraber sohbet eder ve eğleniriz. Uzun zamandır görmediğimiz akrabalarımızı, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızla görüşürüz ve küs olduğumuz kişilerle barışırız. İkinci, aşağıdaki görselde çocuğun elindeki balonlarda bulunan yazılardan dini bayramlarla ilgili olanları boyayınız. Cevap. İkinci, aşağıdaki görselde çocuğun elindeki balonlarda bulunan yazılarda dini bayramlarla ilgili olanları boyayınız. Büyüklerin elini öpmek, okulda şiir okumak, sınıf süslemek, misafirlere ikramlarda bulunmak, baklava yapmak, tören yapmak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.